Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir. Bugün Ömer'le birlikte ve kameranın arkasında Betül ile birlikte Sudi Arabistan abur cuburlarını tadacağız ve içeceklerini tadacağız.
Ve içecekler.
Hoş geldiniz öncelikle Betül ve Ömer.
Hoş buldum abi. elli iki yıl sonra YouTube'a geri döndü.
İki, iki hafta sonra geri geldik arkadaşlar. Artık bu video ne zaman yüklenecek bilmiyorum. Belki araya başka bir vlog girebilir. O öyle bir şey olursa falan filan. Lafı daha fazla uzatmıyoruz. İlk önce bir tane abur cuburla başlayalım. İlk önce bir de bir misafirimiz, konuk oyuncumuz var arkadaşlar.
Arabistan'dan geldi.
Deve.
Tuşuna bas.
Le Oğlum telif olur ya.
Nasıl?
Evet, telif gelir.
Lebbeyk deve arkadaşlar.
Tamam.
Tam çok konuştu abi. Tek, tekrar başlıyor basınca.
Allah desene. İlk önce ne geliyor Ömer?
Abi ne sevdiği?
Ha, lafı daha fazla uzatmıyoruz ve hemen abur cuburlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Muzlu bir şeyse ben tatmam bu arada.
Muzlu değil lan. Kraker değil mi? Tuzlu kraker. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Okuyayım mı? Benim Arapçam yok.
Benim de yok. Sen o yüzden sen oku.
Tamam, ver bana.
Işık inşallah iyidir. Ömer kolun
Tuzlu kraker yazıyor işte. Salted kraker yazıyor.
Aynen salatalı kraker yazıyor kardeşim. O bende de var. Ver bakayım abine. Ver bakayım Akto.
Ya zararsız bir şey yok bunun içinde.
Zararsız bir şey.
şöyle koysak daha mı iyi olur ya?
Zararsız bir şey mi yok? Hepsi mi zararlı yani içindeki?
Pardon, <laughs> zararlı bir şey yok. Vegetable oil falan mı?
Daha ışık daha iyi oldu sanki ha. Aynen öyle.
Abi daha iyi oldu. Yüzümüze vurması lazım ya ışık.
Aynen öyle. Lütfen, lütfen sen başla.
Abi sen.
Lütfen sen başla. Üşüdüm lan. Nasıl bir şeye benzediğini göster.
Şu şekil bir şey.
Oğlum görseldekiyle aynı lan.
Bu, e, burada bir önceki videomuzda Romanya, Macaristan ve
Bak.
Prag.
Çek ya.
Çekya abur cuburlarını tatmıştık. Bu sefer sadece Sudi Arabistan, bir de Amerikan abur cuburları yapmıştık.
Oha, o ne lan?
Daha çok böyle yurt dışı abur cubur videolarını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ki biz de daha çok istediğinizi anlayalım ve yapalım. Müsaadenizle ben de şimdi bir tane tadıyorum arkadaşlar.
Sen tadınca ben de söyleyeceğim fikirlerimi.
Güzel.
Çok tanıdık bir tat. Bunun adı taç kraker.
Aynen evet, onu diyecektim.
O zaman ben yemem.
Ülker'in taç krakeri var arkadaşlar. Aynısının yuvarlağı.
Güzel.
Evet.
Yani ağız tadımızdan uzak bir tat değil.
Değil, değil. Güzel. Her şeyin tadı kıvamı yerinde.
Ağzımızın alışık olduğu güzel bir tat.
Sıradaki abur cuburumuz da bu arkadaşlar.
Neymiş bu?
Oğlum alıp okusana.
Oku Betül, sen oku.
Ee,
Görmüyorum, gölge düşüyor.
çikolata parçacıklı kurabiye.
Tamam.
Oo, hanım eller tarzı.
Ben mi açayım?
Bakabilir miyim? Aynen.
Çok açıp çok is. Çikolatalı krem sandviç diyor.
Oreo bak aynen.
He aynen.
Oreo ama hanım eller şeklinde Oreo. Anladın mı kardeşim?
Bu arada dostlar.
Alın mı kardeşim?
<laughs>
Ben o
Oo, kutusuna bak. Lan içinden almışlar. Oğlum bu ne lan?
Resimdekiyle benzerlik yok.
Minnacık arkadaş. Aa bakın.
Hanım eller değil ya.
Bahsettiğim şeyi anlattım da. Çikolata parçası.
bana versene, bu güzel bir şeye benziyor.
Şöyle içerisinde de çikolata kreması var.
İçinden beş tane yok. dört tane çıkıyor içinden arkadaşlar.
Buradaki orijinali galiba, bizimki çikolatalı.
<laughs>
Güzelmiş.
Kötü diyemem.
Paketi daha büyük bir beklenti vermişti bana. Bana yani.
Aa. İçinde daha fazla olabilirmiş gibi.
Paketinden dolayı.
Yok, içindeki daha fazla değil.
Bu büyük ihtimalle tek lokmalık. Biz bunu ısırarak <laughs> yiyoruz ama onlar böyle atıyor gidiyor büyük ihtimalle.
E zaten öyle de yani bunun tadıyla falan alakası yok. Ben sadece merak ettim kurabiyesinin tadı ayrı olarak nasıl diye.
Bu tanıdık bir tat değil arkadaşlar. Çok garip. Çikolatası çok yoğun.
Yok, Negro'ya benziyor biraz.
Hmm. Yani ülkenin tinleri çalmışlar. Bir şey değil mi size? Ülkenin tatları.
Ama abi tatlar yani zaten çok kısıtlı yani burada yapabileceği.
Negro ülkenin değil. Negro ülkenin mi?
Çikolatalı kurabiye. Nero'ya benziyor. Ya da hepinizin birliği adıyla Negro. Oy!
Kit kat. dokuz kat.
KitKat.
dokuz kat tat.
Biz de ülkenin her ürününü söyledik. Allah kahretmesin lan.
Reklam değil.
Reklam yaptı.
Arkadaşlar işbirliği değildir.
Bu, bu arada bunların hepsini para vererek aldığımız ürünler. Hiçbiri
Suudi Arabistan Başkonsolosluğu. Reklam be.
bizi gör be. Eyvallah otobüs abi. Başka zaman geçmezsin de.
Otobüs değil ki. Otobüs.
Otobüs oğlum nasıl değil. Baktım da söyledim.
Evet.
Hiç puf puf da yapmıyor.
Osurur da eskiden buradaki otobüsler.
Evet.
Arkadaşlar içerik şekil şemel hoş beş tarzı.
Hoş beş. dokuz kat.
Hoşbeş ülkenin değil, seni tebrik ederim.
Bunu Betül çok sever.
Aa fındıklı lan bu.
Evet fındıklı.
Üstünde fındık vardı zaten abi.
Yok sadece çikolata değil. Hoş beşin yeşil paketlisi var ya o.
Evet evet o.
Biz kırmızıyı çikolata olarak bildiğimiz için.
Hmm.
Çünkü bizde hep kırmızı paketli olanlar sade çikolata olur.
Evet ben de o yüzden ben paketi görmüyorum. Flash tam benim gözüme <laughs> vuruyor. Evet.
Diyor ki Crispy Wafers, çıtır gofret ve fındık kreması.
Bir şey diyeyim mi?
İçecek mi patlatalım araya bir tane?
Bir, bir tane patlatmak lazım. Neli o?
Şeftali.
Şeftali. En, en yani hoşuma giden görüntüsü falan bu. Bundan başları, başlayalım isterim.
Narlı var lan.
Sen bunu seversin diye düşünüyorum. Kırmızı meyveli.
Karışık, ben bunu içmem.
Sen dedin portakallı bir şey var diye.
Neyden başlayalım?
Ondan başlayalım. Ama bu Ice'ti sanki he o.
Dostlar şey.
Okuyalım. Ben Arapça.
Nurani Float. Real Fruit Chunks.
Enerji.
Şey kapı gibi.
Peach.
Öyle değil.
Sensin lan o.
<laughs>
Shake drink diyor abi. Şey değildir herhalde.
Çalkalayıp içeceksin.
Çalkalayıp içeceksin.
Evet.
Asitli masitli değil yani.
Değil demek ki.
Çalkal.
Şey gibiymiş abi.
Çalkala.
E, parçacıklı yazıyor ya.
Çalkala. Sabahtan akşam. He. Kapı palpi gibi bir şey herhalde aynı.
Kapi gibi. Hı hı.
Açıyorum müsaadenizle.
Ama sürekli marka verelim he.
Çalkaladığımız için olmuş olabilir o.
Herhalde pipet lazım. Ya da bir şeye
Pipet mi dedi?
Yok.
yanlış yaptın kral. He, okey.
Müsaadenizle ilk yudumu alıyorum.
Üstüne ne yapacağını yazıyor bu arada.
Parçacıkları ağzıma gelmedi. Ama bildiğiniz zaten şeftalili şeyler yani. Güzel, ferah. Beni beni
Arkadaşlar bu içme tekniğimizle alakalı bir bilgi vereyim.
Lan parçacığı burada kaldı.
Eski on beşinci yüzyılda falan İngiltere'de evlerde banyo yaparken önce büyük banyo yapıyor evin babası. Sonra evin annesi, sonra en büyük çocuk, en sonunda bebek yapıyor. Burada da öyle bir şey oldu.
Bebek her seferinde bok içinde kalıyor.
Önce abim içti, sonra ben içtim. <laughs> Sonra ben içtim, sonra da Betül içti.
Ben bunu beğenmedim.
Ben tadını beğendim.
ben onu alabilirim.
Yediğimiz şeylerden sonra güzel gitmedi. Ben de hala kurabiyenin tadı duruyor mesela.
Mu- muazzam. Muazzam gitti. Bende de kurabiye.
Bir tur daha içecek mi patlatak yoksa
Yok.
Yok.
cipsi mi?
Bir başka bir abur cubur tadalım.
O zaman şunu vereyim.
Geleceği, Mekke'den gelecek şeyin şey olduğunu düşünmüyorum.
Aa, onun şeyi lan. Onun vanilyalısı.
Sütlü vanilyalı. Az önceki gofretin.
Paketi.
Hepsini öyle açtı ki.
Bu arada arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video sıklığı birazcık düştü, kusura bakmayın ama onları tekrardan aktifleştirmeye çalışacağız. Vlog çekebilmek için dışarıya çıkmam lazım. Dışarıya çıkacak pek vaktim olmuyor.
Çalışıyor bu.
İş yeri vlog da artık hani hep iş yeri vlog, sizi de çok sıkmamak adına sizi de çok sıkmamak adına çok fazla iş yeri vlog yapmamaya çalışıyorum.
Johnny Crocker.
O yüzden hani farklı içerikler olsun diye beklemekteyiz arkadaşlar. Biz de bir şeyler yapmak istiyoruz.
Açacağım işte.
Tamam.
Abimin ağzına. Betül'üme.
Sen niye ben senden sonra?
Bu o kadar gitmedi ya.
Vanilyalı.
Çok boş bir tadı var.
O pazardakiler gibi mi yoksa?
Evet.
Bayat.
Bayat değil. Taze. Ama çok boş bir tadı var. Boş.
Vanilyalı çünkü.
Biz çikolatacıyız ya.
Evet evet. Fındıklı buna bin basar bu arada.
Oo. Tanımam bunu. Fındıklının yanında.
Bu ne? Aha. Kimse.
E gelsin o zaman, baba gelsin.
O ne oğlum?
Kebaplı cips.
Oy.
Değil mi? Ben öyle anladım.
Tiger yazıyor üstünde.
Ben onu çiğ köfteye benziyor.
Tiger marka kebaplı cips. Kebap.
Harbi kebap, kavurmalı cips arkadaşlar.
Kebap.
Soğanlı muanlı bir şey.
Bunu var ya anne niye bir paket aldınız ki?
Nereden biliyorum, belki tadı.
Cheetos'un mor bir tane cipsi var ya, parmak şeklinde dümdüz.
Abi yeter artık yani.
Oğlum nasıl tarif edebilirim başka? Onun benzeri gibi bir şey büyük ihtimalle biftekli.
Bu soğan kokuyor sadece.
Harbi çok ağır bir böyle bir baharat, soğan kokusu var.
Oha!
Ben bu acılıdır diye ben bu
Aynısı bu arada.
Oha.
acılıdır diye yemek istemiyordum ama biftekliymiş.
Direkt köz tadıyor şu an.
Müthiş bence. Benim çok hoşuma gitti. Düz patates cipsi.
Ben kebap sevmem. Ama bu güzel.
Bildiğin mangal tadıyor bu arada. Mümkün olduğunca az ışırtı yap lütfen.
Suudi Arabistan'a giden kardeşler. Şunu alalım.
Bundan alın. Suudi Arabistan'a, Medine'ye, Mekke yolu düşen bundan alsın.
Şundan alın. Hacılar, umreciler. Hemen alın, hemen alın.
<laughs>
Muazzam bir şey bu arada bak.
Abime de ver, abim de yesin biraz.
Şu an yediğim en iyisi bu.
En iyisi. Puan ver.
Muazzam bir şey. Harika.
Ee,
Tam babamlarda bırak.
En sevdiğim, en sevdiğim.
şundan yapalım bir tane. Kek gibi. Kekmiş aynen.
Vanilyalı bu da.
Kek. Hemen okuyalım.
Tarihine baksana. Belki geçmiştir.
Daha yeni aldılar manyak.
Belki geçmiştir, yemeyiz falan.
Biraz fazla.
sıfır altı on yazıyor. Yani
Dün.
altı Ekim.
He. Yeterse yazdılarsa.
Yok ya.
Gün, ay. Yok pardon.
Tam gün ay yıl. <laughs> Amerikan mı bunlar?
Ay, gün, yıl olarak yazdılar. Özen. Özentileri.
Moğol kralının savaşa gitmeden önce yediği muffin.
Moğol kralının mı?
Ha, adını unuttum ismini.
Cengiz Han.
Ha o.
Sen al bu sefer ilk parça.
Istırıyorum.
Vanilyalı kekti değil mi?
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Paketi sarı olunca birazcık ürperdim.
Niye, limonlu mu?
Muzlu olsa biz sana verir miyiz? Sana yedirir miyiz? Seninle bunları eder miyiz bunları?
Belki sevecek. Nereden biliyorum?
Oh. Bir şey diyeyim mi? Galiba birinci sırayı kaptırdı bana.
Bu harbiden ilk ilk şeyde müthiş bir tat.
Ben.
Ama bayı, bayıyor. Bayıyor.
Evet evet bayıyor.
Bayma işi var bunda.
Kekstra'nın boş hali gibi mi?
Muazzam bir şey bir şey değil mi? Yediğim en iyi kek falan olabilir yani annemin yaptıkları dışında.
Jölesini yedikten sonraki hali.
Nasıl?
Normal kek.
Çok iyi.
Normal kek diyorsun, ooo yapıyorsun Betül.
Hayır bak.
Ayrılamadım bak hala. Kekten ayrılamadım.
<laughs> Düşüyor diye ziyan olmasın diye.
Muazzam bir parça arkadaşlar.
Bundan işte Dubai çikolatası mı o yeşil olan?
<laughs>
Bir içecek patlatmayalım mı?
<laughs> İçecek patlatalım diyor.
Patlatalım hadi bir içecek.
Ağzımız kivili mi?
Kivili versene. Kivili feci sarar.
Biz kiviyiz.
Çalkalamamız gerekiyor mu bunu?
Yok abi gerek.
İstiyorsan çalkala, meyve suyu sonuç olarak.
Açıyorum.
Aç.
İstiyorsan biraz çalkala.
Bir istiyorsan bir kameraya göster abi.
Bir dakika bir çalkalayayım ufak bir arkadaşlar.
Bakayım bir ya. Şunu yapayım.
Tadını mı unuttun?
Şöyle göstereyim. Kivili meyve suyu.
Kiwi lime diyor. Hafif bir ekşimsi aroması olması gerekiyor diye bir.
Yani kivi öyleyse kivi, kivi benim bildiğim ekşi bir meyve.
Acımsı ekşimsi bir...
Ben yemedim hiç.
Her tat var.
Açıyorum.
Nereye çekersen.
Kokluyorum önce.
Bana da versene.
Şey gibi kokuyor.
Nane limon gibi.
Cool lime gibi kokuyor Betül.
Lime var içinde zaten.
Nane limon. Nane limon gibi kokuyor arkadaşlar.
Ee, kesin bunda nane vardır biraz.
İç önce sen iç hadi.
Önce sen iç hadi.
İç, iç, iç.
Lime, apple, grape, pearl.
Bak şarjı bitiyor.
İçmedin ki.
İçtim. Çok hafif bir nane tadı var.
Ver abi.
Çok hafif.
Lütfen sen, lütfen.
Elma falan da varmış içinde. Üzüm varmış. Pearl derken neyi kastettiğini bilmiyorum.
Güzel. Güzel.
Ben kokusu benim çok midemi bulandırdı arkadaşlar.
Nane tadı var.
Çok evet.
Ama böyle cool lime kadar baskın bir tadı yok.
Cool lime'ı ben sevmemiştim mesela.
Hafif bir cool lime gibi düşünebiliriz bunu.
Ben çok minik tadım dudağımı ıslatacak kadar alacağım.
Sen böyle ön yargılı bakarsan bu videolar izlenmez.
Evet. Güzel yani.
Çok vallahi ben hiç beğenmedim.
Yalan yapıyor ya. Yalan yapıyor. Hiç beğenilmeyecek bir tat yok.
Ben ben
Maksimum şey dersin. Yani
Ha kivinin tadı bile yok maksimum.
ağzımın ta tadına uymuyor.
abarttınız dersin.
Şunda kivi bile yok bak.
Ben bunu iç. Beğenen varsa buyurun.
Ya o bokunu çıkardı, bokunu bokunu.
Ver.
Yemin ederim bak midemi.
Lan e- ekşi tat yok bak.
Yalandan.
Nasıl ya? Leş, ay ekşi değil.
Yapıyor.
Leş gibi nane. Bildiğiniz arkadaşlar nane limon tadı var.
Bir tane daha içecek içecek.
Fazla ağır değil bak.
Ee, bir tane daha mı içecek?
Cips patladı. Cips ve şu kaldı. Farklı olarak.
Tamam o zaman bir tane içeceğimiz ya aynı markanın farklı tür içecekleri var.
Narlısı.
Şöyle göstereyim.
Okuyayım mı ben onu, bana ver.
Narlısını ver, narlısını.
Bu narlı gözük nar.
Narı arkadaşlar abimle Betül'üm çok sever.
Evet ben bayılırım nar. Ama bunda sadece nar yok galiba. Çalkalıyor.
Nar nar.
Bu sefer yine ilk ilk tadımı Betül yapsın.
Niye sen yapmıyorsun?
Betül yapsın Betül. Betül, Betül Betül'üm tatsın ilk önce.
Bir şey olursa bana olsun.
Buyur Betül Hanım.
Koklamayacak mısın bunu?
Ha neyse kokla, ben bana geldiğinde koklarım.
Çeşnici başı.
İç sen.
İç iç.
İç artık. Kapağı açık bak, bir anda ters çevirirsin, dökülür mökülür telefonum. Aa lan Betül şuraya bir şey yasladı, onu da takacağız daha. Ayran mıydı o?
Ayranı.
Ayran ayran baba.
Bir de oranın bir ayranı var. Nasıl kokuyordu Betül?
Midem ağzıma geldi.
Yapma ya.
Çok sirke kokuyor.
Yapma, sirkeli mirkeli kesin o.
Niye söylüyorsun bunu? Ben söylemedim. En sonu bekliyorum ben yorumum için. İçeceksin onu.
Tadı, tadı kokusundan güzel.
İçeceksin. Bir yudum aldım ben.
Koklamadan içeceğim. Şurup gibi filan herhalde.
Kokla bir.
Koklamayayım. Mi...
Önce iç sonra kokla.
Abi, öyle yapacağım. Bunu kokladım çünkü önce. Midem zaten bulandı. Şöyle arkadaşlar müsaadenizle.
<laughs> Aklıma bir şey geldi ama neyse. İç onu hadi.
Eh, içti içti. İçti içti gördüm, içti gördüm.
İçmedi bile ya. İçme. Ben de ben şu kadar içtim. Ağız dolusu içtim ben.
Kusacağım.
Çok kötü, ben de şey oldum.
Abi bu abartma işleri yani sırf video izlensin diye abartma
Evet, çok abart. Over
Yok.
işlerine vallahi gerek yok.
overreact yapıyor şu an.
Bir,
Midem bulandı.
Oha abi sirk.
Çok çok pardon.
bir cips atmayalım. Cipsi sonra atalım ya.
Midem çok kötü oldu.
Değil mi? Çok kötü bu. Bir karışık meyve suyu akar. Ben inandım.
Bu abur cubur videolarında neyi sevmiyorum biliyor musun?
Versene.
beş yüz tane tadı birden yapıyoruz.
Alkollü olmasını.
Ve <laughs> beş yüz tane tadı birden yapıyoruz ve hepsinin uçak geçti, otobüs geçti.
<laughs> Çok yakın uçuyorlar.
Ahmet Emre'lerin orada daha yakın uçuyor. Harbi şu yakınlıkta, şu yakınlıkta falan uçuyor yani Ahmet Emre'lerin orada da.
Ahmet Emre ona uzak diyor falan değil mi? Bu neleydi? Bunun, bunun ne dediniz? Ben kusuyordum o sırada.
Bu kokonatlı. Hindistan cevizi. Kapa paketini gösterdin mi bunun?
Hı hı.
Göster ya. Sen gösterdin mi? Ne ara gösterdin?
Ben çıkartırken gösterdim.
Hemen bir yiyelim. Tüketelim. Şu içeceklerden sonra var ya.
Evet, muazzam bir şey. Bizi, ama benim hala favorim kek.
Bunu ben çok beğendim.
Kekten daha bir sürü var.
Ben bana verin.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an benim favori.
İşe götür.
Öyle diyeyim.
Bir kek, iki bu, üç cips.
Bu kekini var ya öyle bir tokatlar ki seni. Öyle diyeyim. Manyak bir şey.
Şu kekin çöpe altta uçuşu.
Sen ne diyorsun Betül?
Allah.
Ah! Bu neydi, bu neydi?
Domates.
Sadeli mi?
Domatesli.
Domatesli ve biberli mi diyor?
Eyvah.
Yok, baharatlı baharatlı
Sıçamayacağız.
Menemen mi?
baharatlı. Menemenli.
Menemen gösterdin mi?
Menemen flavor.
Domatesli ya, domatesli.
Tomato yazıyor lan.
Aynen domatesli.
Ya muhtemelen ketçap falan.
Güzel kokuyor.
Koklamak istemiyorum.
Rengi nasıl?
Kokudur he.
Oğlum ketçap Ruffles kokuyor.
Tüm markaları ver.
Harbi. <laughs>
Şöyle kocaman bir de koca bir kaşık cips.
Ama özellikle o markaları ver abi.
Daha balığı
Koca bir lokma salata.
Bak daha balığı, balık nasıl anlatamadan koca bir takım salata.
yemeden
Allah! Oğlum durmayın lan böyle. Koşun gidin lan. Doktor! Doktor yok mu? Doktor yok mu?
ananı avradı vuruldum. Videoya bak, ananı avradını, uçak var, otobüs var, silah.
Kurşunlanma var.
Bilerek yap. Dümdüz ketçaplı cips.
Abi cipsi nasıl yeneceksin ki?
Dümdüz ketçaplı cips.
Nasıl yeneceksin ama cipsi? Nasıl yeneceksin cipsi? Senin favori bu değil mi şimdi?
üç. Sıra üç.
Ki ben kebap sevmem.
Bu bir mi? İki hangisi?
Bir değil.
Bir kek.
Bir hangisi bir?
Aa, hanım ellere.
Ben hanımın ellerini çok severim.
Arkadaşlar ee, karışık meyve suyu.
Ben ondan içmek istemiyorum lütfen. Beni zorlamayın.
İçerisinde ananas, üzüm, elma, portakal, muz.
Bence onu hiç karıştırmayalım. Zaten ondan çok benzer içtik ya. Şu ayrandan içelim.
İçeceğiz. İçeceğiz.
Arkadaşlar Bunun tadını tahminini yorumlara yazın. İçmeyecekmişiz öyle dedi abi.
İçmek istiyorsan buyur iç.
Ne? İçeceğim.
Tamam, kividen alırım.
Normal.
Ver kral o zaman ben de içeyim bir.
Ya narlıyı içmem. Narlıyı at çöpe gitsin.
Narlıyı ben de içmem. Narlıyı atalım bence de. Babamlar da baksın.
Vallahi billahi en iyisi.
Hadi
Ben karışık sevmiyorum.
Vallahi billahi en iyisi.
bağışlayalım.
Ben götürürüm. İşe götürürüm. Sevmediklerinizi ayırın.
Nar.
Narlıyı götür.
Sevmediklerinizi sevmediklerinizi ayırın.
Başka sevmediğim yok.
<laughs> Ben buradan Nuriye selam, Azize selam, Akın'a selam. Dream King
K'yi büyük yazmışlar.
Ha.
Yogurt.
İçilen yoğurt diyor.
İçilebilir yoğurt aynı.
Müsaadenizle. Bundan ilk yudumu ben almak istiyorum.
Ayran yazmayı bilmiyorum.
Lütfen. Lütfen. Lan yükseldim.
Benim laktoza toleransım var. Ben içmeyeceğim.
Ayran.
Muazzam kokuyor.
Aşağıdaki ayran bin basacak. Anneannemin, anneannemin yaptığı ayran müthişti.
Hadi lan. Bayıltır önemli.
Biz içtik.
Şey kokuyor. Anneannemin yaptığı.
Anneanneminki var ya osurtur.
<laughs> Osurdun mu peki?
Keşke, keşke kokusu kadar güzel olsa.
Ben içmeyeceğim. Benim laktoza toleransım var.
Yeterli soğuklukta değil. Bu onu
Tuz da yok. Tuzsuz.
İçile...
Sıfır tuz. Sıfır. Bak içine biraz tuz atsak.
İçilebilir yoğurttan ne bekliyorsun?
Tuz.
içilebilir yoğurt ayran demek işte. Sen içmeyeceğim zaten.
Ha, dümdüz yoğurdu sulandırma.
Allah kahretmesin.
İçmeyeceğim bir kesin. Arkadaşlar yani ben bir ayran gurmesi olarak farklı farklı coğrafyalarda ayran içmiş biri olarak söyleyeyim ki Macaristan'da içtiğim
Evet doğru bu arada, doğru diyor.
Bakayım ya.
ayran bayağı güzeldi. Olabilir. Yani buz gibiydi.
Biz tadamadık.
Buz gibiydi.
Sen Fırat Sobutay mısın?
Onu getiremezdim arkadaşlar. Ezilir patlardı. Çantanın anasını avradını birbirine katardı.
Zaten gördünüz o günkü videoları, videoyu izleyin tekrardan. O yurt dışı
İyi şeyini koyacak.
Hepsi ezik büzük.
abur cuburları tattığımızı. Hepsi paramparçaydı arkadaşlar.
Ben sırtımda on beş kiloyla gezdim. <clears throat> Öyle hani benim sırt genetiği iyidir he.
Abur cuburlarımız ve içeceklerimizin hepsi bu kadardı arkadaşlar.
Fıtık garantili.
Daha fazla, daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız, tadım videoları gelmesini istiyorsanız, başka neleri tatmamızı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Genel olarak bir yorum yapacak olursam hemen hemen birçoğu zaten bizim ülkemizde olan, diğer ülkelerde olan abur cuburlara zaten benziyor tatları.
Tabii abi. Ya ben çok farklı bir tat göremedim ama zaten buranın farklı tadı hurması.
Genel bir çikolatamız yoktu.
Hurmasıyla öne çıkan bir memleket ya.
Evet evet.
Biz de ben, ben yalan olmasın hurma pek sevmiyorum. Siz yani sen seviyorsan
Ya abur, abur
Ballı hurma çok güzel bak.
Betül sever.
cubura, abur cubura hurma koymadık zaten. Hurma bir abur cubur sayılır mı?
Özellikle ya hurmalı şeyler yapıyor mesela.
Meyve, se, meyve mi olur?
Meyve oluyor.
Hurmalı kek falan geçen gittiklerinde hurmalı bisküvit müsküvit getirmişlerdi.
Ben o zaman askerdeydim, o yüzden unuttum.
Ben sevmemiştim. Ben normalde hurmanın tadını da pek sevmiyorum.
Bu tamam, sen şu masa üzerinde ve yediğimiz ürünlere değer
Bir tane yerim. Favorimi söyleyeyim.
Top üç yap.
Genel olarak güzel.
önce önce favorini söyle, sonra genel olarak bir puan verecek olursan.
Ya favorim e, Favorim ketçaplı cips. <laughs> Ama şey,
İçe içeceklere de garanti et biraz yani.
Tamam oğlum, hepsi masadakilerin hepsi
kokonatlı Hindistan cevizli e, kraker güzeldi.
kraker.
Meyve, karışık meyveli
Göster hala masada ya.
meyve suyu güzeldi.
Gerek yok.
Kek de güzeldi. Cipsler zaten
Oğlum.
farklı bir noktaya koyuyorum.
Bir tur daha vurmak istedim.
Cipsleri aynı değerlendiremem. Benim için patates önemli bir sebzedir. O yüzden buraya genel olarak puanım, genel olarak beğendiğim için on üzerinden yedi olsun hadi.
Bizim yedikçe puan vermemiz gerekiyordu biliyor musun?
Biraz da torpil geçti.
yedi ya, ben de yedi veriyorum. Genel olarak hepsine yedi puan veriyorum toplam.
Sen ne veriyorsun Betül?
Beş buçuk veriyorum.
Betül öldürdü ya.
Oo!
Çok kötü şeyler.
Hapur hapur yiyordun ama.
Ömer'in yorumlarına katılıyorum ama ben keki top bir ya kek benim için.
Çok kötü şeyler vardı evet.
Bir midir?
Bir ya kek.
Tuz.
Kek de iyiydi bu arada. Harbiden iyiydi.
Ayranın, ayranın tuzu olsa ayranı bire koymuştum.
Yok ayran.
Şu, şu yok etti. Şu tüm ortalamayı yok etti. Ben söyleyeyim.
O var ya feci kötü bir şey. O feci kötü bir şey.
Evet ben tek,
üç puanı ondan kırdım. Öyle diyeyim sana.
Kameraya gözüküyor mu bilmiyorum.
tek başına şu narlı altı üst etti listeyi.
Onu babam içsin öyle diyeyim sana. Başka
Babam bile içmez ki onu.
Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler.
doğru değil.
Daha çok söylediğim gibi bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bir tur daha hacı.
<laughs> Medine şey e, neydi?
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Umre falan.
Hoşça kalın ve bay bay.